Program öncesinde
Ben size buradan açık bir şey söyleyeyim. Ne söyleyeceğim? Bu millet bundan böyle artık Çin modeli, Japon modeli değil, milli görüş modeli istiyor. Milli görüş modeli. Bu millet sizden Çin işi, Japon işi, Çin modeli, bilmem ne modeli bunları istemiyor. Bu millet sizden tek bir şey istiyor. Bir an evvel seçim sandığını önüne getirip koymanızı istiyor. Ve yine Türkiye'yi karış karış gezen bir kimse olarak söylüyorum. Sizler de teşkilatlarımız olarak Bursa'yı karış karış geziyorsunuz ve Bursa'da her gittiğiniz yerde mutlaka şahit oluyorsunuz. Ben de doğusundan batısına Türkiye'nin her yerinde şahit oluyorum. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında milli görüşe büyük bir özlem var. Kime dokunsanız Erbakan hocamıza dua ediyor. Kime dokunsanız 54. hükümetteki bolluk ve bereketten bahsediyor. Kime dokunsanız hay Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun. Onun verdiği maaş zamları olmasa bugün ayakta duramazdık. Bugün aldığımızın üçte birini ancak alabiliyor olacaktık diye Erbakan hocamıza milli görüşe hasretini ve özlemini dile getiriyor. Bunu hep birlikte görüyoruz. Milletin mevcut iktidardan beklediği tek bir şey var. O da seçim sandığını getirip önüne koymasıdır. Evet, bunların hepsi doğru. Ama burada küçük de olsa başka bir tehlike var. O tehlikenin adı da yağmurdan kaçarken doluya tutulma tehlikesi. Bu tehlikeye özellikle parmak basıyoruz ve her konuşmamızın sonunda mutlaka bu aziz millete uyarı vazifemizi yerine getiriyoruz. Eğer bu iktidardan kurtulayım derken şu havası ve parası fazla olan malum muhalefet partilerine giderseniz, şu mecliste grubu olan her akşam televizyonlarda gösterilen malum muhalefet partilerine giderseniz, yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş olursunuz, haberiniz olsun. Bu ülkenin, bu milletin bir 5 sene, bir 10 sene daha kaybedecek vakti yok. Bu malum muhalefet partilerinin bu ülkeye, bu millete verebileceği herhangi bir şey yok. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmamamız lazım.
Program öncesinde.